Merhaba değerli video destek izleyicileri. Bugün sizlere domain M X kayıtlarının nasıl değiştirileceğini ve böylelikle hosting hesabınızdan ayrı olarak nasıl bir uzak mail servisi kullanabileceğinizi göstereceğiz. Öncelikle cPanel'e giriş yapıyoruz. Aşağı kısımda Zone Editor yazan kısma tıklıyoruz. Ardından gelen sayfada ilgili alan adımızın sağ tarafında bulunan yönet butonuna tıklıyoruz. Böylelikle ilgili alan adımızın D N S zone kayıtları karşımıza çıkmaktadır. Buradan mevcut M X kayıtlarını siliyoruz ve servis sağlayıcımızın bize ilettiği M X kayıtlarını giriyoruz. Eğer gerekiyorsa S P F veya Domain Validation kayıtları da T X T olarak buradan eklenebilir. Şimdi örnek olarak Google G Suite M X kayıtlarını alan adımızın zone tablosuna ekleyelim. İşlemin ardından cPanel'e geri dönüp en üstte bulunan e-posta yönlendirmesi kısmına tıklayıp tercihimizi uzak mail exchanger olarak değiştirelim. Böylelikle mail sunucularımız ilgili firmaya yönlendirilmiş bulunmaktadır. D N S kayıtlarının oturması ortalama iki veya dört saat sürebilir, bu süreçte kontrol edebilirsiniz. İşte M X kayıtlarını değiştirmek bu kadar kolay.